Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz meyve yiyip sohbet edelim dedik. Bu meyve mukbang videosu niteliğinde olacak yemek videosu. Bu arada şu an gecenin kaç? Evet, size saati göstereyim. Şu an gecenin 2'yi 53 geçiyor, yani 3'e geliyor. Sessiz bir ortam ancak bu saatlerde olabiliyor. Ve biraz sohbet edeceğiz sizlerle, mukbang yapacağız. Canlı çekenler olursa hakkını helal etsin. Bir de sizlerden küçük bir ricam var. Yeni bir mukbang videosu için şöyle bir 1000 beğeni gelirse beni inanılmaz mutlu eder. Evet arkadaşlar, çok şükür stajımı bitirdim. Ondan sonra işte arkadaşlarım yanına geçtim. Gözlemliyorum yani. Yurt dışı nasıl? Türkiye dışında bir yerde yaşanır mı? İş kurulur mu falan. Bunları açıkçası birazcık değerlendirmeye çalışıyorum. Düşünüyorum. Yani yurt dışına çıkmışken Almanya'da staj yapıp direkt gelmek olmazdı. Kısmetse inşallah buradan Çekya'ya geçeceğim. Orada bir değerli bir abim var. Biraz onun yanında kalacağım. İnşallah. Öyle biraz bakacağız. Güzeldi ya. Şükür stajımızı layığıyla yerine getirdik. Oh. Yaban mersinimiz. Ondan sonra çilek ve muz. Vay. Aa, bu arada YKS ha. YKS olmuş. YKS zaman ben Türkiye'de miydim? Evet, hatırlamıyorum. Vay be. Zaman ne çabuk geçiyor. Eskiden biz YouTube'a sınav vlogu yapardık ya. Şimdi üniversite sınavı ne zaman oldu onu bile hatırlamıyorum. Vay be. Bu arada yani YouTube'a tabii ki de video çekmek çok güzel oluyor arkadaşlar. Keyif alıyorum. Seviyorum yani. Maşallah diyelim. <laughs> Vay be.
Çilek. Çilek meyvesini çok severim ben. Çilek meyvesi çok güzel bir meyvedir bence. Sütün içine atarsın, karıştırırsın, smoothie olur. Yoğurtla karıştırırsın, meyveli yoğurt olur, anladın mı? Veya işte yersin, çok güzel bir yemek olur. Ya yiyecek olur yani, meyve. Çok iyi bir şey yani. Gecenin üçünde yaptığımız muhabbet. <laughs> Bir de arkadaşlar. Mesela Hollanda'da şunu gördüm. Bu yaban mersinidir. İşte çilektir. Yumuşak günlük meyveler. Fresh fruitler. Çok fazla seviliyor. Burada bunun üretimi yapılabilir. Zaten çok fazla yapan var bu arada. Yani çok fazla değil de yapan var. Her zaman sevilen bir meyve burada. Bir de evet. Size bir soru. Yurt dışında yaşayan takipçilerimiz. Hatırlıyorum vardı bayağı çok. Sizler ne düşünüyorsunuz? Ben Almanya'da şunu gördüm bir ay aralıksız çalıştım. Staj yaptım. Şöyleydi. Doğası, şartları güzel. Ama hep bir yerde bir şeyler eksik. O his böyle ilginç ya. O his çok ilginçti. İnsan evini özlüyor. O hissiyatı özlüyor işte. Farklı bir hissiyat. Hani GTA oyununda karşı şehire geçersin ya, her yer yabancıdır falan, böyle değişiktir. İnsanları farklı. Tepkiler çok değişik. Bir de yalnızsın. Gittim Almanya'ya. Staj yaptığım eve gittim. Abi nasıl bir his biliyorsunuz mu? Ülke farklı. İnsanlar farklı. Ondan sonra abo öyle bir his ki yanında yok kimse yani. Sen varsın ve yabancı insanlar, yabancı bir ülke, yabancı bir ev. Mahalle yabancı. Abo.
Benim o ara tek motivem şuydu. Öncelikle çok zordu, size çalışma şartlarından bahsedeyim stajımın. Yani bu normalde stajdan beklentiniz nedir? Gözlem yaparsın. Ama o işin içinde böyle tamamen o işin sahibiymiş gibi olmazsın. Ben gittim çiftliğe. Bakın size yemin ediyorum. Çiftliğe gittim. Zaten zamanı çok hatırlamıyorum sanırım. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece binmiştim uçağa. Kayseri'den. Daha sonra indim. Hannover'a, oradan Neunkirchen'a geçtim. 48 saat zaten hiç uyumamıştım. Daha sonra vardım. İşte treniydi, onuydu, bunuydu, yine aktarmalar, trenler. Çiftliğe vardım. Elimdeki eşyalar koydum, saat öğlen yani. Gece Türkiye'den bindim, öğlene eve ulaştım, Almanya'daki o çiftliğe. Elimdeki eşyalar bıraktım odama. Bakın hiç dinlenme yok. Adam dedi ki yorgun musun dedim. Dedim biraz yorgunum ama iyiyim. Çalışmak ister misin dedim. Dedim olur. <laughs> Vay lan. Direkt var ya 48 saat uyumamışım. Direkt çiftliğin içine girdim ve çalışmaya başladık. Anlatıyor bu bura böyledir, bura şöyledir, şurada şunu yaparız, burada bunu yaparız. Buranın kuralları şudur. Burası işte bir aile şirketi. Anlatıyor işte. 7 kuşaktır biz buradayız. Falan filan. Ben uykulu uykulu dinliyorum böyle. Bir yandan gerçeklik algımı yitirdim. Çünkü o kadar çok uykum var ki adamın dediklerinden bir şey anlayamıyorum. Lan gerçek bir kabus mu, ne oluyor falan diyorum. Lan bir 30 gün burada nasıl geçecek falan. Ondan sonra şükür. Bir şekil yani. Rabbim güç kuvvet verdi. Elhamdülillah ve de maşallah. Bitirdik 30 günü. Bu 30 günde hafta sonu bir kez cumartesi, bir cumartesi, bu 30 günün bir cumartesisi tatil yaptım. Onun dışındaki tüm hafta sonları ve hafta işleri ve tatiller hafta sonu hep doluydu. <laughs> Vay be. Ama güzel, çok şey öğrendim. Çok fazla bilgimi şey yaptım.
Teorilerimin üstünden geçip gerçeğini anladım. Zaten okulda çok fazla uygulama dersleridir, tarladır çok fazla gidiyorum öğretmenlerimle daha iyi öğreneyim diye. Bu da benim için inanılmaz bir tecrübe, deneyim oldu. Yani staj. Durun şunu bir şöyle koyalım. Tamam. Bunu şöyle. Yani demem o ki staj benim için inanılmaz bir deneyim oldu, yurt dışı stajı. Öneririm yani, yurt dışına staja gidin. Süperdi. Öncelikle Alman bir aileyle yaşamak benim için çok farklı bir deneyimdi. Çünkü yani nasıl şu anki aile yaşantınızın içine dışarıdan bir öğrenci geldiğini düşünün. Öğrenci yani insan. O ne hissediyor, ne yaşıyor? Öyle bir durumdu. Gittim işte, çocukları var böyle. İlk günler Harry Potter gibi hissettim kendime. Harry Potter'ın ilk bölümü var ya. <laughs> Aynı oradaki durum gibiydi. Abi bakıyorum. Ne bileyim böyle bir hafif bir şey var. <laughs> Farklı yani, bir muhabbet ediyorlar, konuşuyorlar. Çok fazla muhabbete katılamıyorsun falan böyle. Ondan sonra farklı kültürler, yani yeme içme kültürleri çok farklı. İlk şeye alışamadım. Neye alışamadım? Yemekler tabii ki domuz eti yiyorlardı sürekli, sürekli yani. İlla bir herhangi bir şeylerine domuz oluyordu yani. Mesela işte kahvaltıda böyle salam gibi sıvı şekilde böyle krem peynir gibi sürülen bir domuz yiyecekleri vardı. Kahvaltıda zaten fix onu yiyorlardı sürekli. Öğle yemeğinde işte sote şeklinde yapıyorlardı veya sosisini yapıyorlardı. O da olmazsa krema gibi böyle bir o etin krema gibi tıpkı o şekilde yapılmış halini yiyorlardı. Çiftçiler tabi beslenmeleri çok fazla zaten domuz ağırlıklıydı ama benim staj yaptığım çiftlikte domuzlar yoktu. Şükür yani <laughs> denk gelmedi. 2 yıl önce bitirmişler, domuzlar varmış işte satmışlar falan. Öyle anlatıyordu Frank. Ondan sonra yani yemekler biraz zorlayıcıydı çünkü Ben işte patates yiyordum. Veya işte kaşar peyniri yiyordum. Öyle geçiyordu benim öğünlerim. Onun dışında da arada kendime işte alışveriş yapıyordum. Kendim o evin annesine işte rica ediyordum, ben bunlardan yemek istiyorum falan diye. Zaten çok sıkı çalışıyorum. Sabah 5'te kalkıyorsun. Ondan sonra efendim sabah 5'te kalktın. Saat 5:21 dakika geçmez. 5:20'de direkt işe başlıyorsun. İşte o gün çiftlikte ne yapılması gerekiyorsa, işte tarlaya gidilmesi gerekiyorsa tarlaya gidiyorsun. Ondan sonra birçok şey. Zaten işte ne zaman biterse işte akşam oluyor saat 6.30 7, 7.30 8 civarları sürebiliyor iş. Uzun sürebiliyor. Yani bir nevi orada bir çiftçi gibi koşturdum. Tarla taban, ilaçlama, sulama. Ondan sonra hasat. İşte hasat sonrası teknolojisi. Ondan sonra kar hesabı. Bunların hepsini o çiftlikte, çiftlik sahibiyle, şirket sahibiyle birlikte yaptık. Dedim ya niye bir kendin çalışıyorsun, hani bir işçi tut falan. O da şeydi böyle yani klasik Alman. Ben dedim böyle gördüm, böyle yapıyorum. Çünkü babam böyle yapmış, verimliydi. Ben de böyle yapıyorum, böyle verimli olur. Bir çiftçiye gerek, yani bir işçiye gerek yok falan diyordu. Çok çalışıyorlardı yani, o yüzden ailecek böyle aşırı çalışıyorlardı. Baya büyük bir şirket bu arada. Bu İspanya'ya falan şeyler, öküzler vardı. Bu hani kırmızı bayrak tutuyorlardı, öküzler vuruyor ya. Bu çiftlikte o öküzler de yetiştiriliyordu. Boğalar. Öküz ne ya? Boğa yetiştiriliyordu. İşte silajlık mısır, ondan sonra buğday, arpa, patates, pancar, çok çok böyle bitkisi vardı. Ve tüm tarlalar da aşırı büyük. Dedim helal olsun ya. Vardı yani toplam bir 5000 dönüm bu kadar bir arazisi vardı adam. 5000 dönüm yani. Nasıl açıklayayım ki büyüklüğüne? 1000 metrekare bir dönüm. Ondan sonra 10.000 metrekare 10 dönüm. Bu adamın 5000 dönümü vardı yani. Kaç milyon metrekare yani, öyle diyeyim. Çok fazla büyük işte tarlalar vardı. Bunların tüm sorumluluklar zaten bu adama aitti. Ben de yani bir çiftçiliği, ziraat mühendisliği stajında yani tüm sistemiyle gördüm. Sistemli çalışıyorlar tabii. O detayı da unutmadan söyleyeyim. Güzel ya, çalışkanlar. Sıkı bir çalışma temposuydu.
Stajda böyle yapılırdı ancak. Birçok şeye faydası olan bir şey oldu yani staj. Fenaydı ya. Anlatılmaz yaşanır. Gerçekten çok zordu ama bir o kadar da verimli ve çok şeyin öğrendiğim yani hayata dair, derslere dair bir şirkete girişimcilik abo yani anlatmayla bitmeyecek kadar çok şey kattı maşallah. Bu da bana iyi hissettiriyor. Farklıydı biraz böyle hani kendi ayakları üstünde dursun kafasında. Almanlar biraz sanırım. İşte o eve misafirleri falan geliyordu. Sohbet ediyorduk. Geneli böyle çok fazla çocukların üstüne düşmüyorlar. Zaten şey ben işte vedalaştım, stajımı bitirdim, gideceğim. Tren garına gideceğim. Adam mesela şey demedi bana. İstersen seni bırakabilirim falan demedi. Yani görüşürüz dedi. Elimde valiz böyle 4,5 kilometre yürüdüm otobüs durağına. Bu biraz da şeyle alakalı, hani biz Türklerden yok yani öyle bir şey değil. Şey bu yani. Biz birinin rica etmesine gerek bırakmadan biz teklif ederiz. Evet. Ha gerçi adama ben bir gün önce sordum, ben dedim. Tren garına bırakabilir misin işte eşyam, çünkü adam şey dedi. Çalışıyoruz. Evet. Böyle ilginçti ama yani Frank'a çok teşekkür ediyorum yani. Muhtemelen bu videoyu izlemez. <laughs> YouTube kanalım olduğunu biliyordu bu arada. Bunu da çek Enes diyordu falan, böyle bir şeyler oluyor. Bunu da çek, kanalda paylaşırsın falan yapıyor. Hatta işte Instagram keşfette bir inek videosu görmüş, bana gösteriyor. Bunun aynısını çekelim diyor. Evin içine inek giriyor, birlikte bir şeyler yiyorlar ya. <laughs> Güzeldi işte. Ondan sonra efendim işte stajı bitirdik şükür. Gittik Hollanda'ya. Yorucuydu tabi Hollanda'ya gelme şeyi. Serüveni bambaşka ya. <laughs> O da ilginçti. Almanya'ya gelişte maceralı, gidişte maceralı işte Hollanda. Maşallah yani değişikti. Stajımızı çok şükür iyice bir güzel noktaladık. Güzel bir teşekkür mektubu, referans mektubu, bayağı bir şeyler yazdı, Allah razı olsun. <laughs> Frank. Adam. Valla işte çiftlik düşünün. Gerçi videosunu çekmiştim. Annesiyle babası da yaşıyordu mesela diğer evde. Çok yaşlılar. Aşırı yaşlılar böyle. Kaç? Annesi 80 yaşında, babası da herhalde bir 86 yaşında mı ne?
O annesi her sabah işte biz 5.20'de işbaşı yapıyoruz ya. Yani şükür bak 30 gün boyunca bir dakika geçirmedim 5.20'yi. 5.20 tam işin başlangıcı. 5.20 dediyse 5.20'de kalkmayacaksın yani. Buna dakiklikleri de farklı. Zaten referans mektubunda yazmış. Dakikliğin için demiş. Çok etkilendim demiş. Babalar sözünü tutar. Sonra işte ne olduydu ya? He, işte işe başlıyoruz biz. Annesi bu 80 yaşında kendisi sabah 6 gibi falan geliyor, böyle bakıyor. Hani kontrol ediyor çiftliği. İşte çevreye bakıyor. Ondan sonra oradaki büyük buğday silolarını kontrol ediyor. Ondan sonra aynı zamanda orası hayvan çiftliğiydi. İşte sütlük inekler vardı, süt falan sayıyorlar. Günlük süt veriyorlardı büyük süt fabrikasına. İşte tüm süthaneyi kontrol ediyor. Kadını böyle her sabah böyle bana da yapıyor. Nine falan yapıyordu. <laughs> Teyzenin gözümden hiç gitmiyor teyze. İyi giyimli, çok resmi giyimli bir teyze yani, böyle hükümet kadın. <laughs> Geliyordu böyle, elinde baston, çok zor yürüyor. Böyle bakıyordu, çalışmama izliyordu böyle, böyle yapıyordu. İngilizce yoktu. Full Almanca konuşuyordu kadın. Öyle yani. Sohbet ettik ya. Dedi benim İngilizcem iyi değil dedi. Çünkü dedi ilkokulda gördüm en son İngilizceyi, o yüzden dedi iyi değil. Ama dedi kesin dedi Almancanı çok geliştir dedi bana. Nein. Dedim, I hope dedim yani, umarım kardeş geliştireceğiz teyzeciğim. Neyse işte onlarla bayağı vakit geçirdik. Değişikler ya, işte akşam oluyor. Hafta sonları. Hafta sonu yok bu arada, tatil. 40 dakika geç kalkabiliyorsun yani, saat 6'da 6.20'de işe başlayabiliyorsun hafta sonları sabah. Disiplin yani, üst düzey bir disiplin. Askeriye ya. <laughs> Ama abi iyiydi. <sighs> Neyse işte. Güzeldi ya, çok şükür. Farklı çok çok fazla insanla tanıştım Almanya'da bu arada. İsviçreli bir arkadaşım vardı, Stephen. 10 numara maşallah, adam iyiydi yani. O da o eve çalışmaya gelmiş öyle. İş öğrenmeye gelmiş. Bu Almanlarda meşhurmuş o iş öğrenme. İşte o da o evde kalıyordu Stephen. Benim yan odamda, ikimiz de o çatı katında kalıyoruz. Onun tertip.
Büyüktü ya, ben 26-25 yaşındaydı işte Stephen, asker. O da ayın 24'ünde gitti işte. Direkt askeriyede başlamış. WhatsApp'a durum atmış falan, konuştuk. Aynen. Stephen. Orada işi öğrendi. Bir ay. Ondan sonra İsviçre'ye geri döndü. Ve askerliğe gitti. Asker olmuş. İlginç. Böyleydi arkadaşlar ya. Mukbangvari tatlı bir video oldu. Burada böyle yemek videoları da çekebiliriz. Meyveyle başlangıcı yaptık. Sonrasında farklı videolar da olabilir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sürçülisan olduysa hakkınızı helal edin. Bu arada abone olmayı da unutmayın. Aynen. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Başka bir şey diyecek miydim ya? Dur videoyu kapatmadan. İşte arkadaşlar. Toparlamak gerekirse böyleydi. Size öneririm. Bu konuda yardımcı olurum. Şöyle ki dil puanınızı alın. Daha sonra güzelce şirketlere yazın. Okulunuzun size verdiği hibeyle de Erasmus ofisinin çok güzel yerlerde staj yapabilirsiniz. Okul ayarlayabiliyor böyle staj yerlerini. Farklıydı bak. Bu çiftlikte ilk defa Türk olarak ben gelmişim. Bunun zaten sorumluluğu farklıydı. Daha önce hiç Türk gelmemiş staja bu çiftliğe. O yüzden iyi bir imaj bırakmak için de Türklere yanlış tanımasın diye. Hiç Türk arkadaş da olmamış adamın. Yanlış tanımasın, yanlış bir imaj oluşmasın diye ne gerekiyorsa sonuna kadar yaptım. Dürüst, terbiyeli, efendime söyleyeyim. İyiydi yani, o disiplin, adam zaten etkilenmiş. Teşekkür mektubunda bayağı bir şey yazdı. Şirketin kaşesi, imzası. Güzel bir tecrübeydi. Ya böyle şeyler önemli ya. Harbiden büyüdükçe anlıyor insan ne kadar önemli olduğunu. Da işte şükür elhamdülillah iyi değerlendirdik. Valla gelmişken işte bir mikrofon sipariş ettim Blue Yeti. Türkiye'den getirememiştim çünkü valizim çok ağırdı. Valizimde iş kıyafetleri falan vardı. Mikrofonumu getiremedim. Buraya geldim açıkçası. Mikrofona bayağı para verdim. Çünkü yani burada içerikler artık atılmalıydı, size ulaştırılmalıydı. Yani diyorlar ya bazıları işte video gelmiyor Enes, ne yapıyorsun, ne ediyorsun. Vallahi elimde imkan oldukça ben sonuna kadar hobi yani, gerçek bir hobi. Ya hayırlısı ve kolay olsun inşallah. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun yine. Aklınızda güzel değişik sorular varsa aşağıya yazabilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.